Herkes on beşinci sayfayı açtı mı bakalım? Hazır mısınız? Çocuklar, etkinliğimize devam ediyoruz aslında. Ama isterseniz yönergeyi okuyup bir hatırlayalım. Ne diyordu bakın? Aşağıdaki soruların cevaplarını bulup işaretleyelim. Yanıtımız doğruysa kutucuğun solundaki kalbi boyayalım. Çocuklar, bu sayfayı daha önceden yaptıysanız ne yapacaktınız? Doğrularınızda kalpleri boyayacaktınız ve böylelikle doğru yanlış sayınızı buradaki kutucuklara yazacaktınız. Unutmayın, tamam mı? Hadi şimdi başlayalım hep beraber. Birinci soruyu okuyorum. Uçmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkili değildir diyor yine. Çocuklar, A'da kuş görüyorum. E kuşlar uçar. Demek ki uçmak sözcüğüyle ilişkilendirebiliriz. B seçeneğinde uçak var. E uçaklar da gökyüzündedir değil mi? Onlar da uçabilir. E o zaman uçmak sözcüğüyle yine uçağı da ilişkilendirebilirim. C'de ahtapot görüyorum. Çocuklar, ahtapotlar denizde yaşar değil mi? Bunu ben yüzmekle ilişkilendirebilirim. Fakat uçmakla ilişkilendiremem. O zaman ilişkili olmayan demek ki C seçeneği. Hadi ikinci soruya bakalım. Dönmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilidir? A. Ağaç, B. Tekerlek, C. Bardak. Hangisi döner çocuklar? Düşünün bakalım. Tabii ki tekerlek. Tekerlekler dönerek ne yapar? Araçların ilerlemesini sağlar değil mi? O zaman cevabımız B seçeneği. Devam ediyorum. Meyve sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilidir? A'da kiraz görüyorum. B'de dolma biber görüyorum. C'de de brokoli görüyorum. Hangisi meyve çocuklar? Kiraz meyvedir. Diğerleri sebzedir değil mi? O yüzden A'daki kirazları ben meyveyle ilişkilendirebilirim. Devam edelim. Dördüncü soruyu okuyalım beraber. Görmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkili değildir? Bakın A'da göz var. E ben gözle ne yaparım? Zaten görme organım olduğu için görürüm değil mi çocuklar? E o zaman görmekle ben göz arasında ilişki kurabilirim. Çocuklar, B seçeneğinde gözlük var. Gözleri bozuk olan insanlar nasıl görürler? Ya lens takıyorlar ya da gözlük takıyorlar, öyle değil mi? E benim o zaman görmemi sağlayan yine nesnelerden biri de gözlüktür diyebilirim. Yani görme sözcüğüyle ilişki kurabilirim. Bakın burada da yemek var. E yemekle görmek arasında bir ilişki var mı şu an? Hayır, yok. O zaman cevabımız C seçeneği diyoruz. Hadi hep beraber beşinci soruyu okuyalım. Sallanmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkili değildir diyor bakın yine. A'da bisiklet var. Ben bisikletle sallanmak arasında şu an bir ilişki bulamadım. B'de salıncak var. Çocuklar, salıncakta biz ne yaparız? Sallanırız değil mi? O zaman sallanmak sözcüğüyle ilişkisi var.
Bakın burada bir bebek için ne var? Beşik var. E çocuklar beşik de yine sallanıyor. E o zaman sallanmak sözcüğüyle ilişkili. Bakın bu ikisi sallanmak sözcüğüyle ilişkiliyken bisiklet ilişkili değildir. Bu nedenle cevabımız A seçeneği. İşaretledik ve altıncı soruya bakıyoruz. Kış sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilidir? A. Ağaç, B. Biçer, C. Kardan adam. Hangisiyle ilişkili çocuklar? Tabii ki kardan adam, çünkü kış geldiğinde hava çok soğuk olur ve kar yağar değil mi? E, kar yağınca biz ne yaparız? Genelde çıkarız değil mi? Değil mi? Kar topu oynarız, kardan adam yaparız ya da ne yaparız böyle? Karda kayarız değil mi çocuklar? E, o zaman kış sözcüğüyle ilişkili olan hangi görsel? Kardan adam. Demek ki cevabımız C seçeneği diyoruz. Yedinci sorudayım. İzlemek sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkili değildir? Çocuklar A seçeneğinde bakın televizyon görüyorum. Biz televizyondaki işte filmleri ne yapıyoruz? İzliyoruz değil mi? O zaman izlemek sözcüğüyle ilişki kurabilirim. B seçeneğinde bardak var. Ben bardak ve izlemek sözcüğü arasında bir ilişki kuramadım. C seçeneğinde bir pencere var. Çocuklar biz pencereden dışarıyı ne yaparız? Seyrederiz, yani izleriz. O zaman izlemek sözcüğüyle pencere arasında da bir ilişki vardır. Hangisiyle ilişki yoktu? Bardakla ilişki yoktu. O zaman doğru cevap B seçeneği. Devam edelim. sekizinci soruya bakalım. Bebek sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkili değildir? Bakın A'da hediye paketi var. Ben hediye paketi ile bebek sözcüğü arasında bir ilişki kuramadım maalesef. B'de emzik var. Emziği kim kullanır? Bebekler kullanır. Demek ki o zaman buradaki emzikle bebek sözcüğü arasında ilişki var. Bakın burada bebek arabası var. Bakın hatta ne diyorum? Bebek arabası diyorum. E, o zaman bebek sözcüğüyle tabii ki ilişkisi var. Hangisinin ilişkisi yok? Bakın hediye paketinin. O zaman ne yapıyorum? A seçeneğini işaretliyorum. Ve dokuzuncu sorudayız. Gece sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilidir? A'da güneş var. B'de bir ateş görüyorum. C'de de ay var. Çocuklar hangisi geceyle ilişkili? Bakın ben güneşe baktığımda aklıma gündüz geliyor, değil mi? E, o zaman ben bunu geceyle ilişkilendiremem. E, ben ateşi gördüğümde aklıma yangın geliyor, gece gelmiyor. O zaman yine ilişkilendiremem. Ama aya baktığımda çocuklar, e, ay ne zaman çıkıyor? Hava karardığında gece çıkıyor değil mi? E, o zaman ben ay ile gece sözcüğünü ilişkilendirebilirim. Yani doğru cevabımız C seçeneği diyorum.
Ve onuncu soruya bakalım. Uyku sözcüğü aşağıdakilerin hangisiyle ilişkilidir? Çocuklar A'da şeker var. E şekerle uyku arasında bir ilişki var mı? Hayır, yok. Çocuklar B'de bakın uyuyan bir yıldız var. E uykuyla arasında ilişki kurabilir miyim? Evet. C'de bir dalgıç görüyorum. Dalgıçla uyku arasında bir ilişki var mı? Hayır, yok. O zaman doğru cevabımız demek ki B seçeneği. Çocuklar, ilişkiyi bul etkinliğimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.